Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlere Minecraft Pocket Edition 0.15.0 Realms Alpha Build sürümlerini, yok, test sürümlerini nasıl alabileceğinizi, nasıl güncellemeleri rahat bir şekilde alabileceğinizi anlatacağım. Tabii bu sadece Minecraft Pocket Edition'ı Play Store'dan almış kullanıcılar için geçerlidir. Diğerleri bizim sitemizden indirecekler. Yani klasik olarak Minecraft P indir.mcpturk.com'dan indirecekler. Şöyle gidelim bakalım. Evet, şurada gördüğünüz ekrana, burada gördüğünüz bu siteye açıklamadaki linkten hemen ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Mojang sizi Minecraft Pocket Edition uygulamasının yayınlanmamış bir sürümüyle ilgili test programına davet etti. Tabii ki de seni davet etmedi, beni de davet etmedi. Ama bu linkten erişebiliyorsunuz. Aslında hepimiz davet etti teknik olarak. Hepimiz davet etmiş oluyor. Çünkü biz bunları giriyoruz. Sonra test ediyoruz. Açıkları da Mojang'a bildiriyoruz. Tabii ki çoğumuz bildirmiyor fakat amaç bu. Yani bu test ürünlerinin yayınlanmasındaki amaç kullanıcıların uygulamayı test etmesi ve sonradan onlara açıkları bildirmesi. Evet, bir test kullanıcısı olarak Minecraft Pocket Edition 2 uygulamasının test sürümünü de içeren bir güncelleme alacaksınız. Test sürümlerinin kararsız olabileceğini veya bazı hatalar içerebileceğini lütfen unutmayın. Geri bildiriminizi Mojang adlı geliştiriciye şu iletişim bölgelerini kullanarak gönderin. Aka.ms ne lan? Neymiş bakalım. Şöyle Realms Feedback. Bakın adında Realms diyorlar. Yani artık şey değil, 0.15.0 değil. Şöyle gidelim bakalım. Penta Parkur. Hı. Evet, buradan açıkları bildiriyorsunuz. Evet, güzel. Güzel bir arayüzü varmış. Ha, sevdim bak. Ne yapıyoruz? Eğer bir açık bulursanız şuradan New'e basıyorsunuz. Ardından yeni bir bug bildiriyorsunuz sanırım. Ya buraya şey yazıyorsun, post yazıyorsun mesela. Merhaba yazacağım. Bakalım nasılmış, ben de merak ettim. Ha, sonra buraya bir senin fikrini falan bir şey yazıyorsunuz, buraya bildiriyorsunuz. Tam olarak amacını bilmiyorum. Geri bildirim, feedback. Herhangi bir şekilde geri bildirim bırakıyorsunuz bu siteden. Feedback'miş lan, üstte yazıyormuş zaten. Herhangi bir geri bildiriminizi buraya bırakıyorsunuz. Hemen şöyle test kullanıcısı olarak ol diyelim ve artık biz 0.15.0'ın build'larını alacağız. Bazen 5 dakikada, bazen de 1-2 saatte bir gelecek bu test sürümleri. 1-2 saatte bir gelmeyecek, pardon, 1-2 saat sonra aktif olacak. Uygulamayı Play Store'dan indirelim diyelim. Güncelle. Ha, bana hemen gelmiş lan. Ana. En son şey yaptığımda 0.15 Alpha Build 3 çıkmış. Ne ara çıktı? Aa, <laughs> çıkmış lan. Vallahi bilmiyordum. Ha, bunu da indirmiş olduk. 28 MB oldu lan oyun. Zamanında 18 MB. 10 MB arttı son güncellemede. Evet, Minecraft Pocket Edition Build 3 çıkmış. Benim haberim yok. Yeni fark ettim bu videoyu çekerken. Evet, Build 3'ü de indirdik. İndirelim bakalım. O sırada görmüş oluruz neler varmış. Zaten neler var değil. Sadece Realms'la ilgili şeyler, bug fix'ler oluyor. Ama biz yine girelim diyeceğim ama bu sefer Xbox Live ile ilgili bir güncelleme olacak. O yüzden girmeyelim. <laughs> Girmeyelim abi. Tamam. Minecraft şeyler inşa etmek için falan filan. Gördüğünüz gibi hemen aldım ben güncellemeyi. Normalde hemen almıyordum. Hayret. Demek ki Google Play Store bu konuda kendini geliştirmiş. Direkt tıkladığınız anda güncelleme alacaksınız. Alamazsanız da merak etmeyin. Ben ilk yaptığım zaman geçen seneydi sanırım. Hatta yazılar vardı aynen. Geçen seneydi. Direkt almamıştım. Bir saat beklemek zorunda kalmıştım.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar demeyeceğim. Evet, böyle gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition'da sign in diyecek şimdi 2 saat. O yüzden orayı da çekmek istemiyorum. Evet, sign in dedi gördüğünüz gibi. Lan bu build 2. Ne oluyor anlamadım ki. Allah, alpha build 2 mi 1 mi? Bu ne? Bu ne? A3 yazıyor ama bilmiyorum. Evet, build 2 mi 1 mi bilmiyorum. Bizi yiyor Mojang. Şuna bak ya. Koskoca Mojang'sın sen. Hala Türkçe'ye getiremedin. Yok burada Türkçe falan. Evet. Face'den, Twitter'dan ne yazdım? Daha yazdım Tom'a. Tom muydu? Kime yazdım hatırlamıyorum ama takmadı. Tom Sisi, yani Tom Sisi'ye yazdım. Ben kimim o kim gerçi, takmadı beni. <laughs> Ya muhtemelen de görmüyordur çünkü milyonlarca Twitter vardır kim bilir. Bilmiyorum, ben gördüğümde takmadı, hiçbir fikrim yok. Yani Türkçe artık dedim. Türkçe dil bu oyuna lazım çünkü bayağı büyük bir Türk oyuncu kitlesi var fakat kimse takmadı. Sadece <laughs> bir iki kişi beğendi mi ne bilmiyorum tam olarak da onu Twitter'dan. Evet arkadaşlar, 0 15 0 Alpha Build 3 değil herhalde, bu 2, gördüğünüz gibi 2 yazıyor kenarda. Anlamadım tam ama 3 de olabilir. Yok lan olamaz, 0 3 falan yok, tamam. Ortalıkta 3 3 3 yok. Alpha Build 2 kaldı gibi son sürümde. Kaç gündür de gelmiyor, o yüzden şüphelendim. Acaba çıkmış mı diye, çünkü çıkmıştır inandım yani direkt. Evet, belki de 3, bilmiyorum, yanlışlıkla yazmış da olabilirler. Bu kadar da arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İyi günler.